Ataşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Nimetullah Topu ve stüdyomuzda da CHP yine Ataşehir Belediye Başkan Adayı ve Başkanı Battal İlgezdi bizimle birlikte. Sayın Topu'yla başlayacağım. Sayın Topu, hoş geldiniz yayınımıza Seçim Aktüel'e.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Sayın Topu, CHP'de olan bir belediyeye adaysınız. Seçim çalışmaları nasıl gidiyor? Seçmene ne gibi vaatleriniz olacak? Projelerinizi sizden duyalım. Buyurunuz.
Öncelikle Ataşehir'den sizlere ve bizi izleyenlere selamlarımızı iletiyoruz. Şu an seçim koordinasyon merkezimizden yayına katılıyoruz. Yoğun bir tempo, yoğun bir çalışma var. Ve bu son 20 güne yoğun bir çalışmayla giriyoruz. Ekibimizin, çalışma arkadaşlarımızın moralleri yerinde. Önümüzdeki dönem için Ataşehir'de yapacaklarımızı, projelerimizi geçtiğimiz günlerde kamuoyuna açıkladık. Kısaca ben Ataşehir, siz de ifade ettiniz. 290 bin seçmeni olan Ataşehir'in yeni yaşam merkezi, Ataşehir'in yeni, İstanbul'un yeni yaşam merkezi, İstanbul'un yeni finans merkezi. Ben bu ilçede 5 yıl ilçe başkanlığı yapmış bir adayım ve ilçeyi yakından tanıyorum. İlçenin sorunlarını, problemlerini yakından biliyorum. Açıkladığımız projelerle de Ataşehir'in en temel problemlerinden olan Ataşehir'in görünen yüzü değil, diğer kısmında imar ve mülkiyet problemleriyle ilgili önümüzdeki dönem çözümlerimiz hazır. Hazırladığımız projelerle öncelikle imar ve mülkiyet konusunda bölgemizin sorunlarını çözeceğimizi vaat ediyoruz. Seçmenimize bunları taahhüt ediyoruz. Bunun yanında nüfusu yoğun, yüz ölçümü küçük bir ilçemiz var. Dikey yaşamın hüküm sürdüğü bir ilçemiz var. Ve bu ilçede de temel problemlerin en başında trafik geliyor. Trafikle ilgili Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da geçtiğimiz günlerde açıkladığı özellikle toplu ulaşımın metro ağırlıklı bir trafik çözüm önerimiz var. Bunun yanında toplu ulaşımın yanında köprülü kavşaklar, yeni alt üst geçitlerle de bölgemizdeki trafiği rahatlatmak istiyoruz. Ve tabii ki yeni gelişen bir bölge olması sebebiyle de özellikle bölgede yaşayan insanlarımızın, vatandaşlarımızın yeşil alan ve sosyal donatı alanı, kültür merkezi, spor merkezleri eksiklerimiz var. Bunlarla ilgili de projelerimizin içerisinde 81 projemizde yapacağımız kültür merkezlerini, olimpik yüzme havuzlarını, spor alanlarının hepsini ifade ettik, belirttik. İnanıyorum ki Ataşehirler değerlendireceklerdir. Tabii ki 5 yıllık bir süreç var değerlendirilmesi gereken.
Bu 5 yılında değerlendirmesini yapıp tercihini yapacaktır seçmenimiz. Ama biz inanıyoruz önümüzdeki dönem yatırım esaslı, hizmet esaslı AK Parti belediyeciliği ve iyi bir kadroyla seçmenimizin karşısına çıktık. Projelerini açıklamış bir adayız. Şu anda bizim dışımızda projelerini açıklamış bir aday da yok. Ve bu projelerimizle halkımıza anlatıyoruz. Onların desteğini ve oyunu istiyoruz.
Anladığım kadarıyla en çok dikkat çektiğiniz nokta, yani Ataşehir'in en büyük problemi ne diye sorsam imar mülkiyetin altını çizdiniz. Bu iki başlığı söyleyeceksiniz zannediyorum. Bu konuda projenizin detayını duyabilir miyiz?
Tabii ki imar ve mülkiyet konusunda tabii ki Ataşehir 4 farklı ilçenin en sorunlu bölgelerinden kurulmuş bir ilçe. Dolayısıyla kurulduğundan bu yana imar ve mülkiyet sorunları ile boğuşan, bunları aşmaya çalışan bir ilçe. Bölgemizde mevcut 5 yıllık süre içerisinde bir Kayışdağ bölgemizin imar planı çıktı ilçe belediyesi tarafından. Çok kabul gören bir plan değildi. Bunun yanında da Yeni Sahra ve Barbaros planlarımızı yine hazırladık ve Büyükşehirimizin onayından geçti. Şu an son aşamasında ama çözüm bekleyen yaklaşık seçmenimizin önemli bir kısmını oluşturan İçerenköy imar planlarımız var. Büyükşehir Belediye'miz tarafından hazırlanması gereken ve ilçe belediyesinin de bir alt çalışma sunması gereken yine Yeni Çamlıca, Mimar Sinan, Mevlana mahallelerimizin şuyulandırma dediğimiz ilçe belediyesinin yapması gereken bir işlem var. Bunu da yine önümüzde göreve geldiğimizde hızlı bir şekilde merkezi hükümetimiz, bakanlıklarımız, Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyemiz bir koordinasyon içerisinde hızlı bir çözüme götüreceğiz. Ben bu anlamda önümüzdeki dönem için Ataşehir'de geçen 5 yılda bir kayıp var. Bu 5 yıllık süre içerisinde yapılamayanları da yapacağımızı söylüyorum. Taahhüt ediyoruz bunu.
Peki bütçeyi toparlama konusunda nasıl bir yol haritanız var?
Şimdi bütçeyle ilgili tabii Ataşehir nüfus büyüklüğü açısından İstanbul'un 19. büyük ilçesi. Bütçe büyüklüğü açısından da 5. büyük ilçesi. Yani bütçesi yüksek bir belediyemiz var. Kaynakları güçlü bir belediyemiz var. Fakat biz bu 5 yılda yaklaşık 1.2 milyonluk bir eski 1.2 katrilyonluk bir bütçe oluşturuldu. Ve bu bütçe harcandı ama biz bütçenin yeterli, doğru bir şekilde kullanılmadığı kanaatindeyiz. Ve biz bütçe konusunda bir problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Ataşehir'de hem Ataşehir seçmeni, Ataşehir'de yaşayanlar kendi üzerine düşen vergi yükümlülüklerini yerine getiren bir toplum, hem de kaynakları güçlü bir belediyeyiz. Bu anlamda biz 1.2 milyonluk 5 yıllık bütçenin çok doğru kullanılmadığını, doğru kullanıldığında yapılacak olan yatırımların çok ciddi boyutlarda halkımızın temel sorunlarını çözen bir yatırım yapılabileceği kanaatindeyiz. İşte son yıllık bütçemiz, 2013 yılı bütçemiz 350 milyon TL ve bu bütçeye rağmen işte geçtiğimiz aylarda yine halen işte 20 milyonluk bir borçlanma yetkisi alan, bir önceki ayda 10 milyonluk kredi çekme yetkisi alan bir mevcut yönetim var. Bu anlamda biz bütçenin doğru kullanıldığında Ataşehir'e çok ciddi yatırımların yapılabileceği kanaatindeyiz. Ataşehir'e bir 5 yıla baktığımızda kalıcı eser dediğimiz bölge halkına uzun yıllar hizmet edebilecek bir belediye binası ve bir nikah sarayı. Bu ikisi de nikah sarayı Kadıköy Belediyesi tarafından yapılmış. Belediye binası da TOKİ ve Çevre Bakanlığı'nın bağışıyla kat karşılığı şekliyle belediye kasasından herhangi bir ücret para çıkmadan yapılmış iki hizmet dışında maalesef kalıcı bir eserimiz oluşamadı Ataşehir'de.
Sayın Topu, çok teşekkür ediyorum.
Biz bu anlamda
Süremizi doldurduk. Son bir cümle rica edeyim ama lütfen bir cümle.
evet, teşekkür ediyorum. Ben önümüzdeki dönemde Ataşehir'de Ataşehirlerin de sorunlarına çözüm üretecek ve Ataşehir'i daha ileriye götürecek bir kadroyla, bir vizyonla hazırız. Yeşil alan ve önümüzdeki dönemde halkımızın talep ettiği sosyal donatı alanlarını, mevcut arsalarını satan değil, onları koruyan bir belediye olacağız. Bu anlamda işte geçtiğimiz 12. ayda bizim mevcut 5500 metrekarelik bir alanımızın, sosyal donatı alanımızın son 13 arsamızdan bir tanesinin de satıldığını üzülerek beyan etmek istiyorum. Biz önümüzdeki dönem kaynaklarını satan, kaynaklarını doğru kullanmayan değil, kaynaklarını halkımızın ihtiyaçlarını en uygun şekilde kullanan bir belediye olmayı taahhüt ediyoruz. Seçmenlerimizden de bu yönde oy istiyoruz.
Sayın Topu, çok teşekkür ediyoruz.
Ben sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sağ olunuz. Sağ olunuz Seçim Aktüel'e konuğumuz olduğunuz için teşekkür.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.